Hansel ve Gretel. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir oduncu yaşarmış ormanın derinliklerinde. Bu oduncunun Hansel ve Gretel adında iki çocuğu varmış. Hansel ve Gretel'in anneleri onlar daha çok küçükken ölmüş. Babaları da çok kötü kalpli bir kadını üvey anne olarak başlarına getirmiş. Üvey anne hain, kötü kalpli bir kadınmış. Bu fakir hayatı yaşamaktan nefret ediyor, Hansel ve Gretel'e elinden geldiğince kötü davranıyormuş. Hansel ve Gretel bir gece uyumaya hazırlanırlarken üvey annelerinin babalarına "Çok az yiyeceğimiz kaldı. Eğer bu çocuklardan kurtulmazsak hepimiz açlıktan öleceğiz" dediğini duymuşlar. Babaları birkaç cümle söyleyip karşı gelmeye çalıştıysa da kadını razı edemiyormuş bir türlü. "Yarın onları ormana bırakacağız" sözlerini duyan Gretel ağlamaya başlamış. <laughs> "Endişe etme, evin yolunu buluruz" diyerek kardeşini teselli etmiş Hansel. O gece geç saatlerde gizlice dışarı çıkmış ve cebine bir sürü çakıl doldurmuş Hansel. Sabah olunca ailece ormana doğru yürümeye başlamışlar. Hansel bu taşları yolu bulmak için kullanacakmış. Sahiden de akşam olmadan iki kardeş eve dönmüşler. Üvey anne sinirinden deliye dönmüş ama babaları sevinçten ne yapacağını şaşırmış. Birkaç gün sonra üvey anne yine aklına takmış çocukları. Bu sefer onların taş toplamalarına izin vermemiş. Onları yine yola çıkarmış. Hansel cebinde kalan ekmek kırıntılarını yollara dökerek gidiyormuş ancak hesap etmediği bir şey varmış. O da ekmek kırıntılarını kuşların, böceklerin yiyeceğini düşünememiş. Geriye dönmek için ekmek kırıntılarını aramışlar ama ormanın içinde kaybolup gitmişler. Bir ara uzakta bir ev görmüşler, sevinçten ne yapacaklarını şaşırmışlar. Gittikçe yaklaşmışlar ve evin önüne geldiklerinde çok ama çok şaşırmışlar. Bu evin duvarları ekmekten, çatısı pastadan ve pencereleri şekerdenmiş. Çocuklar tüm sıkıntılarını unutmuşlar ve eve doğru koşmuşlar. Tam Hansel çatıdan, Gretel de pencereden bir parça yiyecekken içeriden bir ses duyulmuş. "Evimi kim kemiriyor bakayım?" Bir bakmışlar kapıda dünya tatlısı yaşlı bir teyze. "Zavallıcıklarım benim" demiş kadın ve onları içeri almış. Hayatlarında hiç yemedikleri yiyecekleri yemişler ve o gece orada derin bir uykuya dalmışlar. Sabah kalktıklarında bu yaşlı teyzenin aslında bir cadı olduğunu anlamışlar. Hansel ve Gretel'e çok kötü davranmaya başlamış. Gretel'i mutfağa götürmüş, yemek yapmasını istemiş. Çünkü Hansel çok zayıfmış ve onu bu şekilde yemek istemiyormuş.
Gretel bol bol yemek yapmış, başka yapacak bir şey de yokmuş çünkü. Fakat Hansel'in aklı hala başındaymış. Cadının gözlerinin çok iyi görmediğini anlamış ve onu kandırmak için bir plan yapmış. Cadı şişmanlayıp şişmanlamadığını anlamak için her sabah Hansel'in parmağını yokluyormuş. Hansel de parmağı yerine bir tavuk kemiği uzatıyormuş ona. "Yok olmaz, yeterince şişman değil," diye bağırıyormuş cadı. Sonra da mutfağa gidip Gretel'e daha fazla yemek yapmasını söylüyormuş. Bu böyle bir ay boyu sürmüş. Ancak bir gün cadının sabrı taşmış. "Şişman zayıf fark etmez. Bugün Hansel böreği yapacağım," diye haykırmış Gretel'e. "Fırına bak bakalım hamur kıvama gelmiş mi?" Korku içinde yaşamasına rağmen Gretel'in de Hansel gibi hala aklı yerindeymiş. Cadının onu fırına iteceğini anlamış. "Başımı fırına sokamıyorum, hamuru göremiyorum," diye sızlanmış. Cadı elinin tersiyle Gretel'i hızla kenara itmiş ve başını fırına sokmuş. Gretel bütün gücünü toplayıp yaşlı cadıyı fırının içine itmiş, sonra da arkasından kapağı kapatmış. Cadı fırına düştükten sonra bizimkiler koşarak oradan uzaklaşmışlar. O kadar hızlı koşuyorlarmış ki kendileri de şaşırmışlar buna. Bir ara bacasından duman tüten bir ev görmüşler ve eve doğru koşmaya başlamışlar. Gördüklerine kendileri de inanamamışlar. Bu ev kendi evleriymiş. O kadar sevinmişler ki biraz sonra babaları kapıyı açmış, onları kucaklamış. Sevinçten ağlamışlar. Hansel ve Gretel ceplerinden çıkardıkları altınlarla babalarını çok şaşırtmışlar. Cadının evinden kaçarken ceplerine doldurdukları altınlarla da bir ömür boyu rahat yaşamışlar.